Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, bir tane gizli şey göstereceğiz. Neydi onun ismi ya? Gizli emoji. E, koca evde. Tam arkamızda zaten koca ev. Başlayalım mı?
Olur.
Hadi. Koş koş, burada lan koca ev.
Ben
Gir. Kaboom.
sen fare basını mı diyorsun?
You guys, let's wake up my dog so we can take a picture of him so we can color it.
Ha, fare basın. <laughs> Fare bas. Kara gece.
Okay, pose for the camera. And watch this. Now I can sit here for hours and paint a photo of my dog.
Ha, acaba birlikte girebilir miyiz boss'a?
Let's start filling in all the brown.
Belki gireriz.
So I'm going to click number eleven and then
Giremezsek tek göstermem lazım.
Ben baba çık olarak her şeyi başarabilirim.
Senin daha reklamın bitmedi mi? O zaman sen biraz senin kafanda zıplayabilir miyim?
Aa, kim zıplıyor lan benim kafamda?
Arkadaşlar bir
Ya.
Arkadaşlar bir de yeni emoji aldım. Bakın göstereyim size. Bir dur. Bak o da korktu. Bir de şöyle bir emojimiz var. Dün aldık bunu. Boss, boss yerinden çıktı. Büyüyoruz, böyle oluyor. Hadi.
Ama keşke biraz büyük olabilip kullansa.
Evet ya. Sonra hemen şunlara şöyle tak.
O görünmüyor biraz.
Anam.
Ayı gücü baba çıka.
Neredesin oğlum ha? Dumandan gözükmüyor mu? Canı aldım. Ha, şöyle çıkalım.
Gel gel ya.
Zıpla lan.
Geliyorum arkadaşlar. Elimde çiçekle. Çiçeğim bitti ya.
Hadi.
Aa, fare en aşağıya düştüm.
Ertuğrul al al al.
Fare benim canımı götürdü.
Sen aşağıda bekle, sen aşağıda bekle. Anam. Benim bir canımı götürdü fareler.
Benim baba çıktı arkadaşlar.
Çan.
Hemen ya. Eşek fare.
Kanki sen boss yerinde bekle, ben açıyorum kapıyı. Heh, açtım.
Ana iki kişi girilmiyormuş.
Neyse kanki sen çık, ben gideyim.
Ya, kabul et.
Girdi.
Kapalıydı değil mi?
Demek ki iki kişi giremez derken is- girmek istiyor. Tamam dur şuradan can alak.
Hehe, gel bakalım.
Geç şuraya geç. Geldi arkadaşlar. Şimdi
Çok güçlü ya. En güçlü boss kadar.
evet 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 geç.
En güçlü boss kadar bir şey.
Geç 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 her şeyi. Başlıyor.
Ben bu pençeye alıştım. Ama çok hızlanınca çok kötü oluyor ya.
Evet. Arkadaşlar bunun vurma yolunu da biliyoruz.
İlk başta pençe, kuyruk, ısırma. Sonra zaten hep pençe kuyruk yapıyor. Pardon.
Evet.
Pençe ve ısırma.
Al sen canı. Ha sonra vuracaksınız böyle. Yüzüne ya da burnuna da olur.
Artık sadece pençe atıyor neredeyse.
Evet. Yüzüne ya da burnuna da olur. Üç canı var zaten. Kolay ölür.
Noktadan nanik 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 bana vurmuyor ha.
Evet. Kaç.
Ama double İlerlemeyle kaçıyorum ben. Lan.
Can alıyorum.
Şimdi bana odaklandı lan.
Ee, bekle geliyorum.
Na. Yan. Oynamaktan oyn.
Hadi ısır. Isırıyor. Gençler vurun şuna şöyle ağzına.
Bir kere vurdum. Aynı anda da vurdum. Ya oğlum yeter artık pençene. Başlarım ya.
Öyle kaç ondan. Arkasında emoji atacağım.
Benim canım bitti, ben alayım.
Kuyruk.
Kuyruklu çerez diyorum ben.
Ben de. Diyorum.
Pençe ve ısırma kötü sadece. Denk getiriyor.
Evet, onlar da denk getiriyor ama. Tekrar kuyruk. No.
Yan yana gel, yanına gelin.
Arkadaşlar bu şey e, bu dönen kuyruk zıplama oyunu var ya Squid Game'de o. Bana odaklandı.
Bismillah.
Bana odaklandı.
Hayır, normal sağ sol yapıyor da. Oh!
Bir canım var.
Can al.
Isırdı. Senin alman lazım. No, no,
Aa! Ben senin pençeni de seni de hop.
Sakın ölme. Vur. Beni bekle. Vur beni bekle. Vur beni bekle.
Oo.
Gö- ben göstereceğim. Senin ekranı göremiyorlar ya.
Ama ben tam o zaman ben de tırmanırım, tamam mı?
Tamam tırman, birlikte gösterelim.
Biraz arkadaşlar biraz tırmanması zor ama yaparsınız siz.
İnç. Şimdi bu e, öldürdüğünüzde bu kutunun arkasından hop. Aslında tırmanması zor değil arkadaşlar. Bakın ben yaptım.
Olamaz, yanlış yaptım.
Ve buradaki sandığı açıyorsunuz. Biz açtık. Ve içinden şu emoji çıkıyor.
Tren emojisi miydi?
Yok oğlum, şu dev olma emojisi var ya o.
Bu insan.
Knock knock smora. I am imora.
Merhaba.
Knock knock smora.
Merhaba arkadaşlar.
Knock knock smora. Bende de var o.
Kuruluş var mı sende, dur.
Bende de var lol. Nerede o? Bulamıyorum lol'ü.
Peki sen. Ne yaptım lan spor? Bak spor. Ho ho.
Hayır böyle yapıyor.
Bozma.
Hadi iteceğim seni. Düş artık.
Ya. Düşme.
Arkadaşlar buraya çıkmanın yolunu göstereceğim. Şimdi buraya atlıyorsunuz. Yönünüzü diğer tarafa değiştir geçiyor. Zıplıyorsunuz. Bu kadar. Sadece kameranızı doğru tutun yeter. Hızlı hızlı yapmanıza gerek yok. Zaten kolay.
Ben yapamıyorum.
Çünkü sen noobsun.
Ben Chica babayım. Nün nün nün.
Buradaki bebeğiyle kurtarırsınız artık siz.
Geliyorum.
Biz kaçtık. Ben çıktım.
Çıkma tuşu gitti.
Nasıl?
No, no, Simona.
Aa, öldürdü beni.
İntikamını almaya geliyorum. Ya öldürdüm.
Arkadaşlar, bir de çok gizli bir yerde kusma emojisi var. Onu bir sonraki videoda gösterelim. Hadi bay bay.